Arkadaşımla VRChat'ta kıyafet deniyoruz. O zaman başlayalım. Evet tamam. Hadi, hadi devam ediyoruz. Başlattım. Abi başladım. Ah lütfen değişelim artık ne olur. Tamam. Aha. Lan ben Genshin Impact. Genshin Impact oldum. Sen ne oldu? Oğlum tam Pokemon lan bu.
Yok.
Ne ya? Palworld abi.
Digimon herhalde diye hatırlıyorum. Allah belanı versin.
Ben Genshin Impact oldum abi. Neyse devam edelim.
Anlıyorum. Bu Digimon abi hayatımda en sevmediğim şeylerden.
Ama hayır, hayır değiştiriyorum. Hızlı hızlı ol.
102. ARF ne abi? Sen nesin?
<laughs> Benim
Aa sen şeysin. How to Train Your Dragon ejderhası.
Evet de niye ters duruyor?
Bilmiyorum.
Abi help. Aha.
Al. Help.
Star Wars, Star Wars. <laughs>
Tamam o.
Oha yürüyüşe bak.
Aa, Underswap mı? Underswap.
<laughs>
Sen nesin lan dur. Abi sen nesin ama? Bu ne?
Deadpool bir şey ateş versiyonu falan dedi andan. Ben neyim harbi oğlum bu ne?
Aa neden lan niye böyle?
<laughs> Yeni anladı. Feri olmuş.
Abi adı öyle Leafeon mu? Haydi bakalım. Güzel bir Pokemon olabilirim belki. Niye 36 megabaytsın korkunç.
<laughs>
Ya niye? Ay abi. Aa, hayatımdan nefret ediyorum.
Yine feri oldu. Ben niye normal insan oluyor? Ben bak normalde yüzümde harbi çok normalim oğlum. Bu nesi 36 megabayt? Bir dakika.
Normalde tam tersi.
Oha yeteneklerim var.
Ne?
Aa tamam halloldu ya. Başlat başlat.
Sen niye 5 santimetresin bir de o soru.
Diyene bak.
Sen daha küçüksün benden.
Abi neden? Ne? <laughs> Pembe böyle oldu.
Abi sen niye Dragon Ball karakterisin mesela ben niye sürekli furry oluyorum what the fuck?
<laughs> Ha me ha diye.
Abi artık lütfen. Amına koyayım yine.
<laughs> Tank oldu. <laughs> Oo.
Abi okey. Dur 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 dur.
<laughs> Bonnie Tank.
Ben bunu kaydederim.
Ben niye anime kız oldum? Oo, gerçek kediyim ben abi. Gerçek mi?
Avatar.
Çaktırmayın, bunu kaydedeceğim.
Bunu nasıl kaydediyorum? Kaydet. Neyse ya adam
Fire in the hole.
direkt böyle model yapmış nokta demiş ya.
Hayır bir dakika. Yine mi? Yine mi? Hayır. Ben Genshin Impact oldum.
Abi ben girmedim ya.
Genshin Impact oldum. Üf yalnız güzel tasarlamışlar. İçime girmeyi bırakır mısın?
Hayır. Niye kapadın? Niye çıplaksın?
Ne diyorsun oğlum? Allah Allah, kıyafet öyle ne bileyim.
Ben niye 3
<laughs> Yine böyle oldu. <laughs> Gelme havada uçuyor. Oğlum benim neden avatarım MMORPG oyunundan çıkmış gibi duruyor?
Yine abuk ya.
<laughs> Benimki çok hızlı yükleniyor ya, direkt görüyorum ben seni. Gülüyorsan bil bir sıkıntı vardır.
Abi yine mi ya?
Oo bana bak.
Abi ben bunu değiştim. Ben bunu görmedim sadece ya.
Kilit oldum. <laughs>
Hayat nefret ediyorum.
Ben de kilit oldum herhalde, ne bileyim. <laughs> Oha oğlum. Oh.
Ben de daha yüklenmedi ama furry olduğunu çok biliyorum ya.
<laughs>
Oha bu ne amık. Protogen ol abi bu yine anasını s**eyim.
Bir dakika abi, hangi dünyada böyle bir şans var?
Yemin ediyorum sıkıldım.
Az önce kullandığım karakterin aynısı çıktı. Nasıl olabiliyor bu?
Vay anasını. Abi hayattan nefret ediyorum lütfen ha.
<laughs> Sen yine furry oldun.
Bir tane normal ama. Tamam. Hayır yine normal değil. Amına koyayım yeter.
Lan ben furry oldum bu sefer de. Hayır. Sana o anime kız oldun lan. Ya bir şeyin yok. Sen normalsin.
Evet.
Sen vallahi normalsin bu sefer.
Abi anime kızı o kadar iyi değil.
<laughs> Abi sen normalsin bu arada vallahi.
Sen niye kuyruğun şeyi var?
Ne bileyim oğlum, ben de bilmiyorum bu ne lan. Dur.
Abi o kuyrukla bir sakatlık var.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben değişeceğim.
Kol kuyruk niye top?
Ben değişeceğim.
Ha ben de değişeyim galiba.
Hayır yine Forsaken. Aa bak Roblox oyunuymuş Forsaken. Forsaken neden Roblox karakteri oldum ya.
Aa ben kendim.
Oğlum ne Dead by Daylight kopyası oyun nasıl bu kadar ünlü olmuş olabilir ki yani?
<laughs>
Bro.
Bilmiyorum. Oğlum ne lan? Abi bu şu an çok kötü ya da okey bir karakter gelecek şimdi.
Ya da Left 4 Dead mi diyeyim? Kanka sen mini anime kızı oldun.
Her zaman normal.
<laughs>
Oha! Sen ne? <laughs>
Ben şey işte. Şu Charmeleon var ya, şey Pokemon olan.
Ne? Ha.
Onun mutasyon versiyonuyum.
Yok. No.
Oğlum kıyafetten hareket ediyordu. Oo!
Farkındayım.
Oo, ağzıma bak.
Sen niye 4 metresin?
Ağzıma bak, ağzıma bak, ağzıma bak. Bak aç.
Aa Leon Kennedy miyim lan ben, dur.
Oh my god. Yaz oldum ben.
Sen değiştin.
Ben yazım.
Bu ne?
Ne demek sen yazsın?
Ne bileyim ismi yaz. Devam edelim.
Brum, bum, bum, brum. Lan aha yine.
<laughs>
<laughs> Bana aynı şey oldu.
Ban. Bu ne kanka ya? Ha bu şey lan.
Adam.
7 7 7 Deadly Sins <clears throat> diye bir anime vardı. Oradan var. Da çok tipsiz lan.
7'de 7'siniz abi. Çok güzel Türkçe İngilizce karışımı.
<laughs> 7 de.
Takemichi ne ya?
Hayır yine mi? Oğlum nazar değdirdin bana ya. Kanka Marul'a benziyorum.
Nazar değdirdim. Abi.
Ya her şeyi maydanoz olma derler ya. Tam oyum ya. Sen kimsin?
Ne bileyim anasını satayım. Takemichi mi neydi?
Bence değiştirme vakti geldi.
Dur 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 dur. Yapabiliyorum. Den, den, derereren, dereren, dereren, dererere. Sen nesin? Brush ne lan?
<laughs>
Aa senin türden oldum öncekinde.
Şimdi patlıcana benziyorum ben ya. Dalga mı geçiyorsun oğlum? Vallahi patlıcana benziyorum şu an.
Overwatch karakteri. I am dead. Backflip. Aa, Persona 5 karakteri. Ryuji bir şey.
Ryuji Sakamoto mı öyle bir şey?
He, Ryuji bir şey ama ben herhalde gelmiş.
Abi bir dakika bir dakika bir dakika.
Aa!
Bir dakika bir dakika. Specialist diye bir şey buldum abi, bir dakika. You are my special.
Hayır abi o değil.
<laughs>
Fight Street mi? 35 megahertz.
Abi neden? Ne ben fer oldum bu arada, hiç gülme. Abi bu ne? Ya şu
Abi homeless adam oldu.
ya şeye benzemiyor mu? Şu Itch.io'daki indie korku oyunlarındaki tasarlanmış NPC karakterlerine benzemiyor mu?
Abi sen homeless adama benziyorsun.
Öyleyiz zaten. Abi. Of.
Ben neyim ama bulma ne demek lan? Ha, güzel, error.
Yo man. Hey yo man. Hey yo.
GTA 5 adam.
<laughs>
I have one, five, five number nines. <laughs> One
Oh my god. Wow.
Outpost kartı mı?
<clears throat> Bir dakika.
Tamam, bu kötü olamaz.
Ben Japonca bir şeye dönüştüm. Ya Japonca ismi. Sen niye? Sen Groot var ya, onun değişik versiyonusun sen.
Ben neyim ama?
Ben niye tavşanım?
Nesin abi?
Ben okul üniforması giyip 5. sınıfa giden bir tavşanım.
Merhaba, ben neyim lan? Unit mi?
C oldum. Ben bir C'yim.
Değişmedi.
Ben niye o <laughs>
Ben daha yeni yüklenmeye başlamışım. Dur ben daha yüklen. Aa sen furry oldun. Allah bilir ben neyim.
Ben niye pısırık utangaç emo furry oldum şu an?
Açıklayayım.
Abi seni görünce aklıma Pekka geliyor.
Sen değil. Versus dur. Bakalım. Misk. Yenk. Allah'ım Yenk korkutucu bir isim.
Oha, oha. Jojo'dan çıkmış gibi duruyorsun. Dio Brando gibi duruyorsun.
Aa, bu da şey karakteri çünkü.
Kanka abi. Bana bakar. Abi ne garip. Bu ne oğlum?
Fortnite, Fortnite, Fortnite.
Abi ben değiştirebilir miyim artık? Lütfen.
Spider-Man mı? Spider-Man, Spider-Man, I don't know what I am.
O ne oğlum? Afrika'da doğmuşsun gibi duruyorsun.
He, bu karakter. Ben bu karakteri seviyorum. Bu ne oğlum? Sen de amık.
Ben cyber bir şeyim. Ben de anlamadım. Picasso'nun çalışmaları gibi duruyorum.
Evet. Sini mi? Hayır ya. Ya hayır ya.
<clears throat> Dostum ben kara vebayım. Yok ben beyaz vebayım.
Yani sen hani bir dakika dur dur dur. Sabit dur, sabit dur, sabit dur, sabit dur. Üstündeki şeyleri anlamayacağım, bir dakika dur. Abi!
<laughs> Şimdi fark ettim.
Yoğun var abi üstünde.
Şimdi fark ettim. Şimdi fark ettim. Abi şimdi fark ettim. Aa. Evet tamam. Oh. Sen gitsene oğlum, sen niye neyi bekliyorsun?
Abi mor kızlarıyla dolaş.
Sen avatar hiç hayra alamet bir avatar değil.
Karakter.
<laughs>
Abi onu kaydet. Kaydet. Messi oldu.
Abi bakar mısın? Messi bir dakika dur.
Oğlum Messi değil bu çünkü ben kötümden salladım.
Ya ben de inanıyorum bir de. Ya ben bunu kullanmayacağım, bunu geçiyorum.
Clovis Chongyan mı? Ne? O ne bakalım? Bu adam bana Japanese konuşuyor.
Lan Genshin Impact. Genshin Impact. <laughs> Ben neyim oğlum? Abi bir dakika oğlum, ben bu çarı bir yerden hatırlıyorum ya. Bu çar bir yerden tanıdık geldi ama.
Animesin abi.
Haydi ciddi diyorsun.
Yok.
SSBM.
Abi boyfriend'e dönüştüm ya. Bir de furry amına koyayım. Hayatımdan nefret ediyorum. Zelda! Zelda!
<laughs>
Ocarina of Time.
Abi tırmanmaya çalışacağım şuraya, sonra başıma şimşek çarpacak ve düşüp öleceğim.
İlk kapat kapatmıyorsun ya bak.
Abi kapatalım. Abi ismi dudaklar. Abi
Hayır hayır no no kalıyorsun. Ben görene kadar. Ben...
Kapitanos'un işte oğlum. Genshin Impact.
Oh! Oh!
<laughs> Gel. Gel hadi gel. Yaklaş bana.
Gel gel dur öp beni.
Gel. Hayır asla. Birader öyle
Dur dur gel gel. Gel yaklaşıyorum gel.
biz öyle insanlar değiliz.
Ha, kimse bir şey çıkartmadı usta. <gasps> God of War!
Abi şu an paralar yağıyor kafandan. Funk çalıyor arkanda. Pembe bir giysi giymiş. Oğlum bu ne?
What the fuck, hayır bu değil.
<laughs>
What the hell no.
Bu ne? Çocuk God of War dedi. <laughs> Allah'ım.
Abi Cindry God of War ismi bak.
Alas. Oha! Oha! Oh! Wow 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 wow, geç geç geç. O Alastor'u furry yap.
No.
Zaten furry de. Ama sonra büyüt ve kadına çevir. Ama aşırı büyüt. Aynen. Aa ben nerede değiştirdim bunları?
Neyine? Ay. Aa şey Murder the Rose karakteri oldun ama garip.
Evet. <clears throat> Abi o esim. Aa Legoş oldum. Beastar. İşte bu be. Ah be. Sen ne oldun? Sen fok balığı oldun.
Abi dur ben karakterimi yüklemedim. Sen nesin?
Furry'sin abi sen. Fok balığısın. <laughs>
Sen neyim anasını satayım ya.
Abi ben Beastar'daki main karakterim.
Abi Cindy'ymiş.
Ölüyor yani. Sonra <laughs> İkimiz de error verdik. Nasıl oldu lan?
Ben ikisini de yükleyemez ha. Bekle dur ben bunu merak ettim.
Star Wars. Abi bana bak.
Allah'ım.
Bana bak. Abi bana bak. Bana bak. Bana bak.
Ben neyim ya? Bu ne?
Abi.
Sen yüklenmedin ben daha.
Abi. Ya ben Sonic oldum. Korkuyorum Sonic'ten.
Steve Harrington mı?
Abi değiştireyim.
Steve Harrington.
Ya ben yine furry oldum.
Ha ben... Ay şoför değil bu. Shadow. Bu Sonic karakteri. Abi sen Ultimate Life Force. Sen iyi bu. İyi bu. Bu karakter iyi.
Ha oğlum yürü git. Hayır olmaz. Oğlum.
La bu karakter güzel be.
LeBron James oldum oğlum.
<laughs> LeBron James.
<laughs>
LeBron James do you love
Abi bu ne? Ben değiştireceğim o zaman. Ben çocuk oldum.
Ben bundan korkuyorum.
Ben o yaklaşma. Öldürme beni. Star Wars. Star Wars.
Ölürsün zaten oğlum.
Bir dakika ben ölü. Doğru lan, çok mantıklı. Nasıl?
Konuşmuyorsun.
Şahno. O.
Abi ben bundan korkuyorum. Bundan love dedi ya. Sevgi dedi ya. Abi korkuyorum ben bundan.
<laughs> Abi ikimizin de çok absürt bir şey olduğunu şu an anlatıyorum.
Sen iyisin oğlum. Senin sadece biraz boynun uzun.
<laughs> Biraz. Biraz. Dur değiştirme.
Minik oğlum ya sen de abartma ya.
<laughs> Abi ben bir dakika zürafa gibi eğilip şey yapabiliyor muyum? Bekle.
Abi bunny oldum. Abi bunny oldum.
<laughs> Kafama bak. Abi kafama bak, kafama bak.
Zaten abi daha iyi.
Abi senin niye kafanda bir tane 90 derece şey var aslında? <laughs> Niye orada kırılıyor boynun?
<laughs> Oğlum size kaydedebilir miyim bunu? Dur.
Haydi hadi.
Genshin Impact. Ben değiştiriyorum yine.
Hayır ya. Niye ya? Why does this happen to me?
Abi furry değilsin.
What did I do?
İyi tarafından bak. Diyecekler furry'mişsin oğlum.
Evet.
Ama böyle böyle furry olamamışsın da furry olmaya utanmışsın gibi yani avatarın.
I made a mistake. Niye buyum ya? Ben bunu sevmiyorum.
Hey yo man. Hey yo. Chill man.
Evet.
Man.
<laughs>
<laughs> Man chill man. Oh my goodness man.
Abi olduğu hakkında biliyorsun olduğunu.
Abi bak şu an bu balığa bakınca aklıma ne geliyor biliyor musun?
Abi o ne fişi biliyor musun? O Will Smith fişi.
O ne kanka? Ne?
Will Smith abi, Will Smith.
Abi buna bakınca aklıma şey geliyor. Zingan guli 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 maçanı.
Hayır abi sen shut the fuck up ya.
<laughs> Lan uzaylı oldun. Lan çok tatlı duruyorsun. <laughs> Ben niye Emal ya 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 oldum ben.
Ben Spartan oldum.
Çok normalim.
Abi God of War onlar.
Çok
Ben giremem, sen çık. Çık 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 çık. Ben çıkmam.
aynı avatar yine geldi abi.
Abi niye humanoid ya? Abi sen Warhammer 40K karakteri.
Kıpırdama kıpırdama. Sen nesin biliyor musun? Sen Freddy'sin ama canlanmışsın.
Biliyorum. Freddy Fazbear.
Tuttu mu?
Dur ama.
Salladım lan. Sen kimsin oğlum lan?
Freddy Fazbear abi. Freddy Fazbear. Freddy Fazbear.
Ehem.
Benim abi Sans oldum ya.
<clears throat>
Herhalde. İnşallah.
Abi neden? Abi ben neden insanın ilk evrimleşmemiş haline dönüştüm?
Ne demek?
Bu ne oğlum?
Ya niye ben buyum?
<laughs>
Bu karakter çok ünlü. Sen nereden bilmiyorsun? O karakter dünyanın en shitpost karakteri olabilir. Ben değilim nasıl? <laughs> Tamam dur, ben bunu kaydediyorum.
Abi
Bekle.
ben de çok normal oldum ya değil. Abi
Çok normal. Oluyorsun.
neden? Neden abi neden? Oha! Oo hayır hayır hayır. Hayır gelme. Gelme. Hayır kanka benim avatarımı bilmiyorsun. Benim avatarımı bilmiyorsun.
Miau.
Benim avatarımı bilmiyorsun. Gelme.
Miau.
Benim avatarımı bilmiyorsun. <laughs> Benim avatarım gördü abi. Abi değişmedim. Çık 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 çık.
42 megabayt dur lan. Dur 42 megabayt bu yüklenmesi biraz uzun sürecek.
Kanka hiç yüklemesin. Kanka hiç yüklemesin. Ben neyim kanka? Oo, Lucifer oldu. Yok oğlum bu Lucifer şimdi kadın olmuş. Kendini pembeye boyamış. Evet. Ben avatar değiştiriyorum ha.
Bu ne ya? Bu niye kırmızı kırmızı? <gasps>
Hayır, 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 hayır. Olamaz, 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 olamaz.
Abi sen niye I am Mexican.
Abi ben çubuk kraker oldum. Ya bacaklarım çubuk kraker yani benim bak. Vallahi çubuk kraker. Terbiyesiz.
Bir şey olacak ya da istediğim bir şey olacak ya.
Ben neyim oğlum, bu ne? Bu ne? MHA karakteri. Sen Frisk.
Çare oldum. Çare.
Çara. Abi ben değiştiriyorum lütfen, ne olur değiştireyim, ben böyle olmak istemiyorum. Bir dakika, avatarın ismi Build Difference. Ne olabilir ki?
Bu ne lan?
Abi bunu kaydedebilirim. Ben şarkı seviyorum. Ben köpek balıklarını çok seviyorum. <laughs>
Dünyadan düştüm az önce.
Abi az önce ne olduğunu sana söyleyeyim mi?
He.
Pembe renkti.
Tamam.
<laughs>